Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Anne Kız Filmi adlı bir film yapacağız. Filmde ben kız olacağım, yani çocuk.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Adley'nin kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar ben de Ayla'yım. Ve arkadaşlar böyle bir anne kız videosu çekme kararına geldik. Ben de ışınlandım ve arkadaşlar ben anne olacağım. Adleyn ise arkadaşlar benim kızım olarak videoya çekilecek. Bakalım nasıl olacak.
Şimdi arkadaşlar biz kombin yapalım bence.
Evet.
Şimdi bir dakika arkadaşlar, şimdi şunu yapalım.
Evet. Evet arkadaşlar şimdi bir kombin yapalım anne.
Kombinimizi yapalım.
Ben anne arkadaşlar. Adleyn ise kız kombini yapacak.
Kız kombini yapacağım.
Ergen bir kız öyle. Mesela ben yüz olarak bunu seçeyim. Güzel, iyi.
Ben bunu seçtim.
Saç olarak tabii ki de arkadaşlar biliyorsunuz saç olarak bu kalacak.
Çok güzel.
Neden olmaz?
Yani görmüyorlar. Şimdi sürpriz olsun arkadaşlarımıza. Şöyle bir şey koyalım başının üstüne. Yüz seçtik. Sonra şunlar hiçbir şey. Saç seçelim arkadaşlar. Saç. En önemlisi saç.
Ben hazırım bu arada arkadaşlar. Ben hazırım.
Saç bence bu çok güzel. İyi.
Evet bence de çok güzel.
Tacını silelim ilk önce. Taç nerede siliniyor?
Burada. Hayır burada değil. Bir dakika.
<laughs> Ha, şurada. Evet. Şimdi yani tişört seçelim.
Evet arkadaşlar bakalım ne sizce?
Bu iyi.
Aslında güzel.
Bence de iyi ama yani çok kızımsı bir şey lazım.
Evet arkadaşlar ergen liseli bir kız yapacağız.
Evet.
Bakalım.
Bence bu kalsın. Kalsın.
Bakalım hangi?
Bence de. Hello Kitty'li olan tişört.
Bence evet. Kalabilir.
Bence de kalsın. Şimdi pantolon seçelim. Şu iyi değil. Bu ne ya? <laughs> Aa, bu da çok güzel aslında.
Aslında güzel, evet yakışacak.
Bu da güzel.
Bu da güzel.
Bu çok kısa bence.
Vay. Aha, yok ya yakışmadı. Evet bakalım hangisini seçsek ya.
Güzel. Vay, bu da güzel.
Vay, bu daha güzel. Ay, Neyse arkadaşlar böyle de güzel gerçekten.
Şöyle çok güzel arkadaşlar.
Wow, güzel.
Şimdi ayakkabı seçelim.
Güzel, evet.
Ayakkabı seçelim. Başına yani bunu taktık. Evet, ayakkabı. Şu da güzel, kötü değil.
Güzel.
Ama bu daha güzel.
Bu daha güzel. Evet, topuklu güzel.
Şimdi bu kıyafeti kaydediyorum. Ya, kaydedelim. Edelim mi?
Edelim nasıl istersen.
Tamam, şunu kaydedelim.
Evet arkadaşlar şimdi
Şimdi size ailemin kombinini gösteriyorum.
benimki zaten öyle kaldı.
Yani annemin. Oyunumuz birazdan başlayacak. Şimdi ev seçelim. Ev yani.
Evet şimdi istersen benim evimde de kalabiliriz ama nasıl istersen yani fark etmez.
Uygun.
Bak hatta seni göstereyim.
Tamam.
İstersen bak bu evim var. Bak içine bakabilirsiniz. Eğer bilmiyorsan yeni bir evimi de çıkartayım. Bak ona da. Beğenmezsen senin kendi evinde de yapabiliriz.
Benim kendi evimde yapsak olur mu?
Evet tabii ki de. <laughs>
Şimdi ben evime ışınlıyorum. Sen kucağıma gel.
Tamam. Ben senin evine buradan ışınlanıyorum bak. Ha tamam.
Ha tamam, ışınlan.
Ha. Işınlandım bile. Evet.
Ben de kendi evime ışınlanayım.
Ben de burada. Arkadaşlar şimdi anne oldum ya. Ben anne olduktan sonra bir dakika şuraya git bir.
Niye ışınlanayım?
Tamam şuraya git.
Ha şuraya.
Evet arkadaşlar ben anne oldum ve benim yaptığım hareket neyse.
<laughs> Unuttum. <laughs> Ben yapayım.
Bakayım. Bak kucağıma gel. Kucağıma gel. Kucağıma gel.
Neyse şimdi evimiz bu olsa olur mu?
Seni de oynayacağım.
Bir dakika, böyle bir şey yapalım yani.
Evet arkadaşlar.
Böyle yapsak yani. Evimi beğenmese böyle bir şey yapsak olur mu? Kız evi beğenmese böyle bir şey olsa.
Nasıl?
Yani arkadaşlarımız için.
Sky geldi. Şaka şaka. Yıldız oldu gitti. Kız yıldız oldu gitti. Neyse arkadaşlar. Hadi o zaman videomuza hemen başlayalım.
Evimizi şu seçelim bence. Bence kötü bir ev seçelim. Yani kızımız beğenmesin o evi, böyle bir şey olsun.
Evet arkadaşlar şimdi videomuza başlatacağım. Başlatacağız yani. Bakalım nasıl olacak. Kızım bak evimiz burası. Bak.
Anne bu nasıl ev ya? Hiç beğenmedim. Bana yenisini alabilir misin?
Ya kızım ama param maalesef buna yettiği için bunu aldım. Artık idare edersin artık. Belki yeniden para toplarım bilmiyorum yani.
Anne ya, yeniden para toplayıp alabilir misin yani benim seçtiğim evi?
Tamam çalışırım da yapmayı. Sen de bana yardım edersin. Tamam mı kızım?
Tamam anne, ama ben o paramı kendim için harcıyorum yani.
Kızım ama ben öyle zor yani yaparım. Öyle zor harcarım yani eve. Öyle hem evlere yemek yani sana bana yemek almalıyım. Yani o yüzden birazcık zorlukla olacak yani birazcık 1 ile 2 ile falan olabilir yani.
Tamam anne. Ama bir şartım var. Bana güzel bir kedi alırsansa sana para verebilirim.
Tamam kızım, o zaman ben gidip alıyorum hemen. Bekle, tamam mı?
Tamam, bekliyorum şu anda.
Tamam kızım, hemen geleceğim.
Tamam.
Bir saat sonra.
Bir saat.
Of, annem nerede kaldı?
Arkadaşlar bir sorun yaşandı. Hiçbir şey olmaz. Annem şimdi başlıyoruz. Annem nerede kaldı ya arkadaşlar? Hiç gelmiyor.
Kızım ben geldim.
Aa anne hoş geldin.
Bak sana ne aldım. Kabul et. Bak sana ne aldım. Ve arkadaşlar da görsün. Çok bayılacaklar.
Aa çok güzel anne. Şimdi ben sana para verebilirim.
Bak kızım, sana bir tane de kedi vereceğim.
Ama ben de sana onun büyüğünü vereceğim.
Tamam.
Çok teşekkür ederim anne. Çok güzel.
Rica ederim, rica ederim. Bak gel evimizin içiyle de tanışalım bak. Ya aşkım.
Bakalım. Anne, eğer bu evi beğensem kalsın. Beğenmesem yenisini alırsın.
Tamam, o zaman gir bakalım, içi güzel. Normal de güzel bence ya. Bak odam mesela çok güzel.
Aa güzel. Hiçbir şey olmaz.
Odana bak, odana bak bir.
Ama benim yani bir zevkim bir zevk.
Bak makyaj yeri var ama makyajı az bulmalısın, tamam mı?
Tamam anne. Tamam.
Evet, yarın okul var. Hemen yatarsan senin geç.
Okul için hazırlaşalım. Şimdi ben yani yatmaya gidiyorum.
Evet, uyumalısın. Geç oldu artık. Gerçekten geç oldu.
Uyuyorum.
Evet, iyi uykular kızım. Evet, bakalım.
Ay, arkadaşlar şimdi uykudan uyandım. Şimdi ben okula hazırlaşmalıyım. Şimdi kıyafetlerimi giyineceğim okul için. Bakın.
Kızım yemeğin hazır.
Anne ben yani kıyafetimi, okul kıyafetimi giyinip gelsem olur mu?
Tamam, olur. Olur, tamam, giyin bakalım kızım. Ben de yemekleri koyayım buraya bir.
Okul için makyajımı sileceğim. Yani böyle bir şey olsun.
Evet. Evet, makyajını silmen gerek. Okula makyaj olmaz.
Bence şu olsun. Okul için.
Arkadaşlar siz de okula makyaj falan yapmayın.
Evet arkadaşlar.
Okul için yani saçımızı kıyafetimizi seçelim okul için. Okul için şu kıyafet. Şimdi siyah bir
Evet.
dakika şurada. Burada niye seçiyorum? Okul için siyah bir etek seçelim. Şöyle bir şey uygun gibi ama.
Aslında evet güzel.
Şimdi ayakkabı.
Ayakkabı olarak bence topuklu giyinmemelisin.
Şöyle bir şey olabilir.
Evet.
Kulaklık yani. Bir dakika, bu ne ya? Evet. Böyle okul için.
Kızım ben seni okula koyacağım, tamam mı?
Tamam anne.
Al bakalım, yemeğin hazır.
Şimdi arkadaşlar.
Al bakalım kızım. Al bakalım, beğendin mi?
Çok beğendim. Şimdi yiyelim.
Evet kızım.
Anne çok güzel. Çok güzel tadı var. Şimdi beni okula götürebilir misin?
Tabii ki de kızım, tabii ki de.
Arabanı yani getir. Evet. Şimdi ben petimi silelim. Evet arkadaşlar, petimizi silelim. Yani okula gidiyoruz sonuçta.
Evet kızım, gel bakalım.
Bir dakika geleyim. Şimdi
Evet kızım, hadi bakalım.
tamam geleyim. Evet arkadaşlar.
Evet kızım, okula geldik. Ay. Evet bakalım, hoşça kal kızım.
Evet arkadaşlar, videomuzu burada sonlandırıyoruz.
Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Hoşça kalın.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.